Etkileşimler konusunun son kısmına geldik. Yüzey geriliminden bahsedeceğim. Adezyon, kohezyon kuvvetlerini anlatmıştım. Yüzey gerilimi kohezyon kuvvetleriyle ilgili önemli bir kısımdır. Burayla ilgili çok tatlı sorular gelebilmekte. Önce konuyu bir işleyelim. Ondan sonra da güzel sorular çözelim. Hadi başlayalım. Yüzey gerilimi dediğimizde şöyle bir şey var. Bak şimdi şöyle bir kap düşünelim. Bir dakika, çok kötü çizdim. Bir dakika, şöyle daha düzgün çizeceğim. Şöyle bir tane kap çiziyorum şuraya. Bunun içerisine şöyle yaklaştım. Şurada su var diyelim. Hatta onu da şöyle rengi değiştirelim. Maviyle gösterelim. Şurada su var. Bu suda yüzeyde de moleküller var değil mi? Şöyle yüzeyde de moleküller var. Su molekülleri. Şu şekilde tamamlıyorum. Aşağı taraflarda da su molekülleri var. Şöyle aşağılarda da su molekülleri mevcut. Şimdi şöyle bir tane su molekülüne dikkat edelim. Şu ortadakilerden birine dikkat edelim. Şöyle yaklaşıyorum. Bak buradaki su molekülüne şuradaki çekim uygular, buradaki çekim uygular, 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 uygular. Her tarafından çekim uygulanır. Yukarıdakinden de uygulanmakta. Ve böylelikle burada şuradaki sıvı taneciği ne olmuş oluyor? Dengede kalmış oluyor. Potansiyel enerjisi düşük oluyor. Ama yüzeydekileri düşünsene bak, en üsttekiler. Ne oluyor? Alttakiler tarafından çekiliyor. Çok güzel. Alttakiler çekti. Harika. Yandakiler birbirlerini de çektiler. Üst taraftan bir şey yok. Yani bak burada her tarafından çekim uygulanıyordu ama yüzeydekilerde ne oldu? Sadece ve sadece alt taraftan ve yanlardakilerden çekim oluyor. Bundan dolayı da ne oluyor biliyor musun? Enerji dengelenemiyor. Yani bunların enerjisi aşağıdaki alt taraftaki moleküllerden birazcık daha büyük oluyor. Maddeler de az enerjili olmak ister. Az enerjili olmak istediği için de ne yapmaya çalışıyor biliyor musun? Yüzeyden kurtulmaya çalışıyor. Ben içeri geçeyim diyor. İçeriye gitmeye çalışıyor. İçeriye doğru gitmeye çalıştığında yüzeydeki molekül sayısı azalıyor. Şöyle düşün. Yüzeyde az molekül var. Birbirlerini çekiyorlar. Aşağıdan çekiliyor. Bir gerilme olur değil mi? İşte buna biz yüzey gerilimi diyoruz. Yüzeydeki moleküllerin sadece bir yönden çekilmesi ve yan taraflardan çekilmesinden dolayı en üstteki moleküller ne yapıyor? Böyle bir geriliyor. Enerjileri yüksek oluyor. Alttaki tanecikler tarafından çekildiklerinden dolayı bir gerginlik meydana geliyor. İşte buna yüzey gerilimi diyoruz biz. Şöyle istersen yakından bakalım. Mesela iğneyi suyun üzerine bıraktığımızda ne oluyor? Suyun üstünde kalıyor değil mi? Sanki suyun üzerinde bir deri varmış gibi. Aa, Allah Allah, iğne bunun üstünde durdu. İşte o deri varmış gibi hissinin sebebi şu: aşağıdaki moleküller çekiyor yüzeydekileri, birbirlerini çekiyorlar ve yüzeydeki moleküller geriliyor. Bir yüzey gerilimi oluşuyor. Enerjisi yüksek olduğu için içinde üstündeki madde bu şekilde durabiliyor. Bak burada da gösteriyor işte, daha net bir şekilde gösteriyor. Suyun üzerinde ince bir zar varmış gibi bir his uyandırması durumudur. Nedir bu? Yüzey gerilimi. Bak burada da dediklerimi açıklıyor işte. Diyor ki sıvı yüzeyindeki tanecikler sıvı içerisine doğru ve yan taraftaki tanecikler tarafından çekilmektedir diyor. Bundan dolayı buradaki çekim kuvvetinin dağılımı dengesizdir ve kuvveti sıfırdan büyüktür. Birbirini fiziksel olarak dengeleyemez. Alttakiler dengeleyebiliyor ama yüzeydekiler dengeleyemiyor. İşte burada içteki moleküllerin kuvvetleri dengelendiğinden yüzeydeki moleküllere göre daha düşük enerjili oluyorlar. Tüm maddeler düşük enerjili olma eğiliminde olduğu için de yüzeydeki moleküller içeriye doğru girmeye çalışıyor.
Bak söylediklerimin hepsini burada gösteriyor işte. Sıvı üzerinde daha az molekül kalıyor ve yüzeyde bir ne oluyor? Küçülme meydana geliyor. Bu da bir gerilmeye sebep oluyor işte. Bunu söylüyor bize. Suyun gerilimi, daha doğrusu yüzey gerilimi dediğimiz olay budur. Moleküllerin arasında kohezyon kuvvetlerinin etkisiyle durgun sıvıların yüzeyinin esnek bir zar gibi görünmesine neden olan etkiye biz ne diyormuşuz? Yüzey gerilimi diyormuşuz dostum. Yüzey gerilimini en iyi görebileceğin şeyi söyleyeyim mi sana? Bir tane şöyle şey düşün. Kapak ya, bu şey var ya, kola kapağı falan filan, böyle büyük 1 litrelik şişeler falan var ya işte. Onun kapağını al, üzerine su doldur. Bak doldur doldur ama yavaş yavaş. Doldur doldur doldur. Böyle üzerine kadar çıktığında bak şöyle bir hani taşmadan önce bir görüntüsü vardır. Böyle durur. Aynı şeyi para üzerinde de yapabilirsin. Şöyle parayı koyarsın. Paranın üzerine su koyduğunda, böyle damla damla su koyduğunda öyle bir yer şey gelir ki, zaman gelir ki böyle sanki kenarlarda bir derisi varmış gibi hissettirir ya. İşte ona biz yüzey gerilimi diyoruz. Orada ne oluyor biliyor musun? Bak şu olay gerçekleşiyor. İçerideki moleküller yüzeydekileri çekiyor. Yüzeydeki moleküller de birbirini çekiyor. Haliyle içeriye doğru girme isteği oluşuyor. Bundan dolayı yüzey böyle geriliyor, küçülüyor ve sanki üzerinde bir deri varmış gibi bir izlenim uyandırıyor dostum. Tamam mıdır? Bir de şu vardır işte, yağmur damlaları var ya, veya işte şöyle düşün. Musluk şöyle duruyor. Şurada musluğumuz var. Musluktan damla nasıl gidiyor? Şöyle geliyor değil mi? Bak burada şöyle yaklaşıyorum. Buna şöyle yaklaştım. Burada olay şu. Şu en dıştaki su molekülleri var. En dıştaki su molekülleri içeridekiler tarafından çekiliyor ve ne oluyor işte? Küçülüyor. Diyeceksin ki hocam her tarafından çekiliyor. Bunun şekli niye böyle yüz yuvarlak değil? İşte sebebi yer çekimi kuvveti. Yer çekimi kuvvetinden dolayı böyle aşağıya uzuyor. İşte damlanın böyle gözükmesinin sebebi bu dostum. Burada da bunu açıklıyor işte. Ne diyor? Bir yağmur damlasının veya musluktan damlayan suyun armut şeklinde gözükmesinin sebebi yer çekimi etkisidir diyor. Başka aynı koşullarda sıvının tanecikler arası çekim kuvvetine bağlı olarak yüzey gerilimleri değişmektedir ve maddelerin neydi o? Damlacık boyutları değişiyordu. Kohezyonda söylemiştik. Kohezyon kuvveti büyük olduğunda damla daha büyük oluyordu diye. İşte sebebi yüzey gerilimi büyük olduğu için damla daha da büyüyebiliyor. Parçalanmadan daha da büyüyebiliyor. Peki yüzey gerilimine örnek vermemiz gerekirse günlük hayattan mesela ataçı al. Bu ataş mıydı? Ataştı değil mi? Heh. Onu al mesela. Şöyle suya yavaşça bıraktığında, böyle ıslatmayacak şekilde suya yavaşça bıraktığında ne yapıyor? Suyun üstünde kalıyor işte. Yüzey gerilimi. Bunu böyle üstünde tutan sanki bir deri varmış gibi hissettiriyor. Veya şöyle böcekler vardır. Bak ayaklarının olduğu yere bakar mısın? Ayaklarının olduğu yerde böyle bir çukurlaşmalar oluyor. Dur rengi değiştireyim. Heh, şu çukurlaşmalar oluyor. İşte yüzey gerilimini en iyi göreceğin yerlerden birisi. Bu böcek o kadar hafif bir böcek ki ve ayaklarındaki kılcallar özel bir şeye sahip. Yani suyu iten bir yapıya sahip. Bundan dolayı da suyun üzerinde bu şekilde duruyor. Yüzey gerilimini delmeden böyle üzerinde gezebiliyor. Hatta bir tane de kertenkele vardı, buna benzer bir şey. Suyun üzerinde komik bir şekilde koşuyordu. O da mesela yüzey gerilimini kısmen Aşabilen bir yapıya sahip. O tabii hızından da kaynaklı bir durum. Ha burada da söylüyor işte. Bazı böcekler ve neymiş bu? Geçko kertenkelesi gibi hayvanlar işte suyun yüzey gerilimine ne yapıyor? İşte karşı koyarak ne yapabiliyor? İşte üzerinde yürüyebiliyor, öyle söyleyebiliriz. Ha bak bu yağmur yağdığında veya çiğ oluştuğunda yaprakların üzerinde bu şekilde damlacıklar oluşması da yine neyden kaynaklanıyormuş? Yüzey geriliminden kaynaklanıyormuş. Bir de tabii işte bu şeylerin losyondu, ilaçtı, şuydu buydu. Ne yapıyordu? Veya bozuk musluktan damlayan şey, bak bu küresel görüntüsünün sebebi yüzey gerilimi dostum. Ha bak demin söylediğim olay işte, bardağı doldurdun, doldurdun, doldurdun. Sanki böyle şurada görüyor musun? Bir üzerinde deri varmış gibi, bu şekilde durmasını sağlayan bir deri varmış gibi bir izlenim uyandırıyor. Yüzey gerilimini burada da net bir şekilde görebiliyoruz. Belki aranızda boya yapan, böyle ressamlık falan işleriyle uğraşanlar vardır. Veya işte sulu boya falan şeyde yapıyordunuz. 6, 7, 8 artık hangi sınıftaysa yapıyordunuz. Orada boyama işlemini yaptıktan sonra sulu boya şeyini, fırçasını suya daldırdığınızda böyle açılıyor önce ama çıkarttığınızda tekrar toplanıyor. Yani o fırça tekrar toplanıyor. Bunun sebebi de şu: su molekülleri giriyor ya, çıkarttığınızda birbirlerini çekmeye başlıyorlar. O yüzden fırçanın ucu tekrar toplanıyor. Bu da neyle alakalı? Aynı şekilde yüzey gerilimini ya da kohezyon kuvvetiyle alakalı diyebiliriz. Peki yüzey gerilimine etki eden faktörler dediğimizde aklımıza ne gelecek? Yüzey gerilimine etki eden faktörlerden ilki sıvının cinsidir. Çünkü sıvının cinsi değiştiğinde moleküller arası çekim kuvveti değişecek. Moleküller arası çekim kuvveti ya da diğer ismiyle tanecikler arası çekim kuvvetine bağlı olarak yüzey gerilimi değişecek. Tanecikler arası çekim kuvveti arttığında ne oluyordu? Kohezyon kuvveti artıyordu. Kohezyon kuvveti arttığında o zaman yüzey gerilimi de artacaktır. Bir genelleme olarak söylüyoruz bunu tabii ki. Her zaman doğrudur değil de genel olarak doğrudur. Burada da söylüyor işte tanecikler arası çekim kuvveti, yani işte kohezyon kuvvetleri büyük olan sıvıların aynı sıcaklıkta yüzey gerilimleri daha büyüktür. Genel olarak bunu söyleyebiliriz. Burada da işte haliyle tanecikler arası çekim kuvveti büyük olduğunda kaynama noktası da büyük olmakta. O zaman bana tanecikler arası çekim kuvvetini vermedi. Kaynama noktalarını verdi. Kaynama noktası büyük olanın yüzey gerilimi büyüktür yorumunu genelleme olarak yapabilirim dostum. Burada bak bazı şeyler vermiş, sıvılar vermiş. İşte suyun yüzey gerilimi neymiş? 72,9 milinewton bölü metre şeklinde gösteriyor. Civanınki görüyor musun? Bayağı bir fazla. Civa o küresel yapısını ciddi bir şekilde muhafaza eden bir şeydir zaten. Sıvıdır diyeyim. Evet, sıvı ama metal bir sıvı tabii ki. Başka ne var? Sirke asidi var mesela. Zeytinyağınınki var. Metanol, gliserol. Burada işte farklı maddelerin neyini? Yüzey gerilimlerini gösteriyor dostum. Ve şöyle de bir durum vardır. Sıvıların yüzey gerilimine baktığımızda acaba hani bir maddeye bakıp da yüzey gerilimini yorumlayabilir miyiz? Yorumlarız. Şöyle söyleyeyim. İki tane aynı miktarda damlayı bırak. Damlalara bak. Hangi damla daha böyle toparlak duruyorsa, daha büyük duruyorsa, böyle daha yerden yüksek duruyorsa toplu bir şekilde onun yüzey gerilimi daha büyüktür diyebilirsin. İşte bak civa ve su damlasına baktığında Şöyle yaklaşıyorum. Cıvayı görüyor musun? Cıvada tanecikler birbirlerine daha çok yaklaşmak istediği için, yüzey gerilimi daha büyük olduğu için daha böyle toparlak bir görüntü oluşturuyor. Ama suda yüzey gerilimi işte şeye göre, cıvaya göre daha az. Hem de adezyon kuvvetleri de var ya, ne yapıyor? Onun damlası böyle daha yayvan oluyor. Ha, o zaman demek ki yüzey gerilimi büyük olan damla daha toparlak oluyormuş. Yüzey gerilimi küçük olan da damla ne oluyormuş? Daha yayvan oluyormuş. Böyle söyleyebiliriz. Bir diğer etki de sıcaklıktır. Sıcaklık arttıkça tanecikler arası etkileşim azalmaktadır. Hani katıdan gaza doğru giderken ne oluyor? Tanecikler birbirleri arasındaki enerjiyi aştığı için katıdan gaza dönüşüyordu ya, işte sıcaklık arttığında tanecikler arası etkileşim azalıyor. Tanecikler arası etkileşim arttığında ne oluyordu? Yüzey gerilimi artıyordu. O zaman sıcaklık arttığında tanecikler arası azalıyorsa, etkileşim azalıyorsa o zaman yüzey gerilimi de azalacak demektir. Burada işte bunu söylüyor. Sıcaklığı artan sıvının tanecikler arası çekim kuvveti azalır. Bu nedenle yüzey gerilimi de azalmaktadır. Evde mesela çorba içeceksin. Çorba ilk başta çok sıcak. Çok sıcaktı. Öyle dedin ki biraz beklesin. Neyde olur bu? Domates çorbasında çok yaşarsın bunu. İşte çorba duruyor öyle. Sen de o sırada muhabbete daldın. Biraz soğusun diye bekliyorsun. Aa, bir süre sonra bir getirdin. Kaşığı daldırdığında üzerinde bir kaymak tabakası var. He, ne oldu? Bak, sıcakken yüzey gerilimi azdı ama çorba soğudukça yüzey gerilimi arttığı için işte o şeyler, yüzeydeki çorbadaki o tanecikler birbirlerine tutunmaya başladı. Yüzey gerilimi arttı. İşte o kaymak tabakası oluşmuş oldu. Çorbadaki durumun sebebi budur dostum. O yüzden sürekli karıştırarak içmekte fayda var. Üflemeyin. Üflemek de sağlıklı bir şey değil. Ama çorbayı soğutmanın en güzel yolu karıştırmak. Şöyle karıştırırsın. Karıştırdığında buharlaşan molekül sayısını yer değiştirdiğin için, buharlaşan molekül sayısını birim zamandakini arttırdığın için daha çabuk soğutabilirsin. Böyle bir yöntemi tavsiye ederim. Ama beklediğinde üzerinde kaymaklaşma oluyorsa sebebi işte yüzey geriliminin artmasından kaynaklanıyor. Bir de mesela çamaşır ve bulaşık yıkarken sıcak su kullandığında mı daha iyi temizliyorsun, soğuk su kullandığında mı? Sıcak su kullandığında, değil mi? Neden? Çünkü sıcaklık arttığında yüzey gerilimi azalıyor. Bu da kirlerin temizlenmesini kolaylaştırıyor. Yani hem deterjanın zaten öyle bir etkisi var. Yüzey gerilimini azaltan bir etkisi var. Birazdan safsızlıkta onu söyleyeceğim zaten. Bir de sıcaklık arttığında da yüzey gerilimi azalıyor. Böylelikle daha kolay temizlik sağlayabiliyorsun. Sıvının saflığı ya da safsızlığı dediğimiz durumdaysa bir sıvının içerisine farklı bir madde çözersen burada ne gerçekleşiyor işte? Yüzey gerilimi değişiyor. Çünkü tanecikler arası etkileşimler değişiyor. Tanecikler arası etkileşim gücü değişince de yüzey gerilimi değişmiş oluyor. İşte burada mesela şöyle söyleyeyim. Eğer içine attığın madde, yani safsızlık maddesi, tanecikler arası çekim kuvvetini arttırıyorsa o zaman yüzey gerilimi artacak. Tanecikler arası çekim kuvvetini azaltıyorsa yüzey gerilimi de azalacaktır diyoruz. İşte sabun ve deterjanın yüzey gerilimine etkisini tam olarak bununla açıklıyoruz. Sabun ve deterjanın içine baktığında Üzerinde şöyle bir ifade yazar. İçindekiler bölümüne bakarsan non-iyonik aktif, işte katyonik aktif falan gibi böyle yorum şeyler görürsün. Anyonik aktif, işte katyonik aktif böyle ifadeler vardır. Oradaki işte bak aktif, yüzey aktif maddedir deterjanlar. Deterjanlar yüzey aktif madde olduğu için yüzey gerilimini azaltmakta. Çünkü deterjanın yapısında suyu seven ve suyu sevmeyen kısımlar vardır. Suyu seven kısım suya tutunur, onun yüzey gerilimini azaltır. Suyu sevmeyen kısım da kire tutunur. Böylelikle temizlik gerçekleşir. İşte deterjanlar, sabunlar bunlar yüzey aktif maddedir. Yani yüzey gerilimini azaltan maddelerdir ve yüzey gerilimi azaldığında deterjan ve su yağa ve kire daha kolay tutunabilmekte. Bu da temizleme etkisini arttırmaktadır. İşte yüzey aktif madde sulu bir çözeltiye konulduğunda polar kısım suyla etkileşir. Yani suyu seven kısım. Apolar kısım da kirle etkileşir. Yani bunun işte dış tarafta kalacak şekilde etkileşir ve bundan dolayı da yüzey gerilimi azalmaktadır. Yani şöyle bir şeydir bak. Deterjan ve sabunu şöyle tarif edebilirim. Şu şey yamuk yumuk çizdiğim kısımlar burası apolar kısmı. Şöyledir. Deterjan mesela suya atıldığında böyle durur. Şuralara sular tutunur. Sular tutunduğunda işte suyun yüzey gerilimini azaltmaya sebep oluyor bu durum. Burada da işte ne diyor? Yüzey aktif maddeler suyun yüzey gerilimini azaltarak yağ ve kire daha kolay nüfuz edilmesini ve temizlenmesini sağlamaktadır diyoruz. Bir de tuzların yüzey gerilimine etkisi var ki bunlara da yüzey inaktif maddeler diyoruz. Yani deterjan ve sabun yüzey aktif madde, tuzlarsa yüzey inaktif madde. Yani yüzey gerilimini azaltmıyor değil mi? Arttırıyor. Böyle söyleyebiliriz. Mesela tuz, iyonik bağlı bileşikler suda çözündüğünde ne yapar? İyon dipol etkileşiminden dolayı tanecikler arası çekim gücünü arttırır. İyon dipol etkileşimi bayağı güçlüdür. Yani zayıfların güçlülerinden bir tanesidir. Bu da suyla karıştığında, tuzlu suya dönüştüğünde iyon dipol etkileşiminden dolayı ne oluyor biliyor musun? İşte oradaki çekim güçlerini arttırıyor. Çekim gücü artınca ne oluyordu? Yüzey gerilimi artıyordu işte. Bunu söylüyor bize. Demek ki tuzlu suyun yüzey gerilimi ne olacaktır? Saf suyunkinden büyük olacaktır. Ek olarak şunu da söyleyelim. Bir sıvı üzerine etki eden gazın basıncı arttırılırsa yüzey gerilimi azalırmış. Başka ne var? Yüzey gerilimi sıvının yoğunluğuna bağlı olarak değişmektedir. Molekül sayısı arttıkça, yani sıvının yoğunluğu arttıkça kohezyon kuvveti dolayısıyla da yüzey gerilimi artmaktaymış. Demek ki daha yoğun sıvıysa yüzey gerilimi daha büyüktür yorumunu yapabiliyoruz. Bunu da ek bilgi olarak vermiş olalım. Hadi bakalım soruları nasılmış? Diyor ki çapı çok küçük olan bir cam tüp ters çevrilip X sıvısına batırıldığında şekil 1'deki görünüm elde ediliyormuş. Tamam. Y sıvısına batırıldığında ise şekil 2'deki görünüm elde ediliyormuş. Bir dakika. İnce cam boruyu X sıvısına daldırdığında dikkat ettin mi? Sıvı yükselmiş. Sıvı yükseliyorsa adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyüktür. Yükselme varsa böyleydi. Buradaysa alçalma var gördüğün gibi. O zaman burada da kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür yorumunu yapabiliriz.
Adezyon kohezyonla ilgili güzel bir soruya benziyor. Diyor ki yalnızca bu gözlemlere dayanarak yargılarından hangileri kesinlikle doğru olduğu söylenebilir diyor. Diyor ki X sıvısıyla cam tüp arasında adezyon kuvveti X sıvısı tanecikleri arasındaki kohezyon kuvvetinden büyüktür. Evet doğru. Burada da tam olarak bunu söylüyoruz. Y sıvısı tanecikleri arasındaki kohezyon kuvveti Y sıvısı ile cam arasındaki adezyon kuvvetinden büyüktür. Evet bunu da söylüyorum. Doğrudur. X ve Y sıvılarının yüzey gerilimleri birbirine eşittir. Ne bileyim ben bunu buradan yorumlayamam ki. Burada gözükmüyor. O yüzden bu zaten şeydir. Burada kohezyon kuvveti daha büyük, bunda adezyon kuvveti daha büyük şeklinde de düşündüğünde sanki aynı olmadığını anlayabiliyoruz. Zaten eşit olma ihtimali burada zaten yorumlayabileceğimiz bir şey değildir. Bundan dolayı 1 ve 2 olacaktır, yani C seçeneği. Diyor ki yargılarından hangileri doğrudur yüzey gerilimi ile ilgili olarak? Sıvının sıcaklığı arttıkça yüzey gerilimi artar. Hayır, tam tersiydi değil mi? Sabun ve deterjan yüzey gerilimini azaltır. Yüzey aktif maddelerde evet böyle olduğunu söylemiştik. Kaynama noktası büyük olan sıvının tanecikler arası çekim kuvveti büyük oluyordu. Yüzey gerilimi de büyük olması beklenir. Evet, genelleme olarak doğru bir ifadedir. Cevap ne oldu? 2 ve 3 D seçeneği. Bakalım bu soruda ne demiş? Günlük yaşantıda karşılaştığımız bazı olaylar adezyon, yani neymiş işte yüzeyle yapışma olayı ve bazı olaylarda kohezyon, taneciklerin kendi taneciklerinin birbirini tutması olayı baskın halde bulunabilir diyor. Tamam. Yüzey gerilimi sayesinde küçük canlıların su yüzeyinde rahatlıkla yürümesi, burada yüzey gerilimi fazlaysa kohezyon kuvveti büyük demektir. Yani bu kohezyon kuvvetinin baskın olmasıyla açıklanabilir. Eğer canlı onun üzerinde yürüyebiliyorsa demek ki o canlının ayağıyla su arasındaki adezyon kuvveti daha küçük. Taneciklerin kendi arasındaki, yani sudaki taneciklerin kendi arasındaki kohezyon kuvveti büyük olduğu için yapışamıyor. Bundan dolayı rahatlıkla yürüyor. Bu doğru bir ifadedir. Diyor ki gaz lambalarının fitilleri yardımıyla şişedeki gaz yağının fitilde kullanılması. Bu kılcallık etkisiydi. Ne oluyor? Fitille o sıvı gaz yağı arasında çekim gücü, adezyon kuvveti büyük ki emiliyor. Kılcallık etkisi varsa adezyon kuvveti büyüktür. Burada adezyon kohezyondan büyük olduğu için şöyle bu yanlış oldu. Diyor ki yarısına kadar su dolu bir bardağın içindeki suyun bir ucu bu bardağın içine, diğer ucu başka bir bardağın içine konan kağıt havlu parçasıyla boşaltılması. Yani şunu söylüyor. Burada su var. Kağıt havluyu aldım şöyle. Şu tarafa da bardak koydum. Suyun buraya gelmesinden bahsediyor. Bu da kılcallık etkisi. Kağıt havlu ne yapıyor? Suyu emiyor. Demek ki adezyon kuvvetleri kohezyon kuvvetlerinden büyük olduğu için burada da bu durum söz konusu. Biz kohezyon kuvvetinin baskın olmasını istiyoruz. Cevap yalnız bir olmalı, yani A seçeneği. Burada bakalım ne demiş? Öğretmen bu amaçla hazırladığı ders planında olaylarından hangilerini örnek olarak kullanabilir diyor. Bakalım. Bir öğretmen adezyon ve kohezyon kuvvetleri ile yüzey gerilimini öğretmeyi amaçlamaktadır diyor. Bakalım. Burada adezyon kohezyon kuvvetlerini öğretmek istiyorsa bazı böceklerin suya batmadan yürüyebilmesi tam olarak bununla alakalıdır. Yüzey gerilimiydi. Kohezyon kuvvetleri çok önemliydi burada. Dereceli silindire konan bir suyun Yüzeyinin kısmen eğrisel olması. Evet, şöyle dereceli silindire koyduk. Şöyle görünmesi. Bu da adezyon kuvvetinin kohezyondan büyük olması anlamına geliyordu. Yani bu da adezyon kohezyonla açıklanabilir. Burada diyor ki çok büyük tonajlı geminin yüzmesi. Ya bu yoğunlukla alakalı bir durumdur. Bununla alakalı değildir. Tam olarak su dolu bir çay bardağına bir toplu iğnenin tek tek dikkatli bir şekilde konulduğunda suyun taşmaması, üzerinde böyle toplu iğne duruyor ya. Bu da neydi? Kohezyon kuvvetleriyle alakalıydı. Yani bu da olacak. Cevabım ne oldu? 1, 2 ve 4 oldu. Gördüğün gibi ÖSYM çok tatlı sorular sormuş. Çok da rahatlıkla yapılabilecek bu konuyla ilgili güzel sorular gelmiş bu konuyla ilgili. Evet, yüzey gerilimini de böylelikle bitirmiş olduk. Demek ki yüzey geriliminde dikkat etmemiz gereken şey şu. Sanki yüzeyde böyle bir deri varmış gibi duruyor. Ne oluyor? Yüzey gerilimini nasıl anlayabiliyorduk? Şöyle toparlak şeyler vardı. Su damlaları falan filan. Orada yüzey gerilimi olduğunu anlıyoruz. Yüzey gerilimi kohezyon kuvvetinin etkisini göstermektedir. Kohezyon kuvveti büyük olduğunda ne olmakta? Yüzey gerilimi de artmaktaydı. Sıcaklık arttıkça ne oluyordu? Yüzey gerilimi azalıyordu. Yüzey aktif maddeler yani sabun, deterjan gibi maddeler yüzey gerilimini azaltıyordu. Bunları söylemiştik. Başka ne söyleyebiliriz işte? Maddenin cinsi yani tanecikler arası çekim kuvveti büyük olan da yüzey gerilimi genel olarak daha büyük ya da diğer bir ifadeyle bu bir genellemedir. Tekrar söylüyorum. Kaynama noktası büyük olanın genel olarak yüzey gerilimi daha büyüktür yorumunu yapabiliriz. Her zaman doğru olmasa da çıkmaktadır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bunların devamının gelmesi için yapman gerekeni biliyorsun. Kanala abone olmanı istiyorum. Arkadaşlarına tavsiye etmeni istiyorum. Büyüyeceğiz. Çok işimiz var. 1 milyon olduğunda laboratuvar kuracağız. Daha da büyüyeceğiz. 1 milyonda durmak yok. Büyük bir aile olacağız. Sınava kadar, üniversite sınavına girene kadar yanındayım. Yeni müfredatı sana anlatacağım. Ama tabii ki orada bitecek mi işimiz? Hayır. Ömür boyu bundan sonra bir aradayız. O zaman ne diyoruz? Klasik lafımızla bitirelim. 2 fosfor bir asit, kimya bu kadar basit. Görüşmek üzere.